Kanepenin altına bakıyorsunuz, yok. Dolabı açıyorsunuz, orada da değil. Yere uzanıyorsunuz ve yatağınızın altına gizlice bakıyorsunuz. Hayır, kedi orada da yok. Sadece toz yumakları var. Öyleyse kediniz nerede? Of, olamaz. Bu yaramaz hayvan arka kapıdan dışarı çıkmış olabilir mi? Birden paniğe kapılıp dışarı fırlıyorsunuz. Bir zamanlar yemyeşil olan ve çiçek açan bahçeniz artık kalın ve sert bir beton tabakasıyla kaplı. Saksılardaki büyük sahte bitkiler sıkıcı manzarayı biraz da olsa güzelleştiriyor. Her neyse, kediciğiniz nerede? Of, olamaz. Tam da korktuğunuz gibi. Kediniz yerde bir şey gördü ve şimdi onunla oynuyor. Görmek için yaklaşıyorsunuz. İnanılmaz. Minik yeşil bir filiz asfaltı delmiş. Fakat bu kedinizin ciddi anlamda tehlikede olduğu anlamına geliyor. Çünkü günümüzde bitkiler ayılardan, timsahlardan ve hatta köpek balıklarından daha tehlikeliler. Birkaç yıl önceye kadar çoğu insan etçil bitkiler hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyordu. Fakat bir uzmana sorsaydınız sizi hevesle bilgi yağmuruna tutardı. Et yiyen bitkiler eskiden minik canlıları yiyorlardı. Çoğunlukla böcek, kurbağa ve nadiren fare ya da sıçanlarla besleniyorlardı. En azından yakın zamana kadar böyleydi ama bunlardan birazdan bahsedeceğim. Eskiden her şey güzelken gezegenimizde yaklaşık yedi yüz çeşit etçil bitki vardı. Antarktika hariç dünyanın her yerinde yetişiyorlardı. Antarktika'yı penguenler dışında kimse sevmez. Felaketten önce insanlar yeni etçil bitki türleri keşfetmeye devam ettiler. Bunlardan bazıları etobur olma sürecindeydi. Bunların yaprakları bal mumuyla kaplıydı. Üzerine konan böcekler bitkinin su dolu haznesine doğru kayıyordu. Bazı etçil bitkiler böcekleri sadece yemek için kendilerine çekmeye çalışmıyorlardı. Bitkilerin polenlerini yaymak için uçan canlılara ihtiyaçları oluyordu. Et yiyen bitkilerin canlı renkli çiçekleri olmasının nedeni buydu ve hala bu. Bu çiçekler tehlikeli yaprakların üzerinde tuzaklardan olabildiğince uzaktaydı. Böylelikle etçil bitki polen taşıyan böcekleri üremesine yardımcı olmadan önce yiyivermiyordu. Eskiden bitkiler besinlerin çoğunu güneşlenerek elde ederdi. Fakat bu yeterli değildi. Aynı zamanda kökleriyle besin maddeleri almaya da ihtiyaçları vardı. Fakat etçil bitkiler toprağın besin açısından fakir olduğu bölgelerde yaşıyorlardı. Bu nedenle avlanmaya başladılar. Böylesine yüksek proteinli bir diyet onların hayatta kalmasına ve daha hızlı büyümelerine yardımcı oldu. Bazı et yiyen bitkilerin özel sindirim enzimleri bile yok oldu. Bunlar iyi bakterilerle ortaklık kuruyorlardı. Bu bakteriler avın icabına bakarken bitkide fiziksel tuzağını güçlendirmeye odaklanıyordu. O zamanlar yakında hayatın tanınmayacak kadar değişeceğini hiçbirimiz bilmiyorduk. Gezegenimizin florası hakkında mevcut tüm bilgilere ihtiyaç duyacağımızı da. Bilimsel bir deney kontrolden çıktığında dünya üzerindeki tüm bitkiler, evet hepsi etçil oldu.
Olay büyük etçil felaketi adını aldı. Çimler, ağaçlar ve çalılar yavaş yavaş ama emin adımlarla etçil olmaya başladı. Hepsi büyümedi, bazıları büyüdü. Ayrıca her bitki avını yakalamak için kendi yöntemini seçti. Kedinizin masum görünen bir ağaç filiziyle oynamaya devam ettiği yere dikkatlice yaklaşıyorsunuz. Bitkinin cılız olduğunu ve evcil hayvanınıza zarar vermeyeceğini bilmenize rağmen manzara tüylerinizi diken diken ediyor. Önce bitkinin türünü öğrenmelisiniz. Yeşil etçiller avlarını yakalamak için farklı yöntemler kullanır. Çukur biçimli ve kapanan kapanlar, yapışkan tuzaklar, sineklik tuzakları ve daha pek çoğu vardı. Yakalama yöntemleri farklı olsa da hepsinin yaprakları değişime uğradı. Şu anda bakmakta olduğunuz bitki yiyeceklerini yakalamak için yapışkan dokunaçlarını kullanıyor. Bu dokunaçlar hareketsiz olsaydı güneş ışığı üzerlerine yansıyıp böcekleri çekerdi. Fakat bu bitki hareketli dokunaçlarını gururla oynatır. Hatta şu anda dokunaçlarını kedinizin kuyruğuna dolamasını izliyorsunuz. Sürekli arka cebinizde taşıdığınız eldivenleri giyiyorsunuz. Ne demişler? Denize düşen yılana sarılır. Sonra bitkinin şaşırtıcı derecede güçlü dokunaçlarını nazikçe ve dikkatlice kedinizin kuyruğundan kaldırıyorsunuz. Bitki zehirli bir bitkiye benzemiyor ama yine de önleminizi almak en iyisi. Neyse ki bu bitkinin kapan şeklinde bir tuzağı yok. Bunlar meşhur etobur sinekkapan bitkisi gibi. Yaprakları ikiye bölünmüş şekilde oluyor. Yaprakların ucunda bir çeşit mühür oluşturan sivri dikenler vardır. Bir böcek ya da günümüzde bir hayvan tırtıklı yaprakların arasına girdiğinde bitki yapraklarını hızla kapatır. Tüm bu süreç bir saniyeden az sürer. Bu en tehlikeli etçil bitki türüdür. Kapanlı bitkilerin kısa ve sert tüylerle kaplı yaprakları vardır. Bunlar hassas ya da tetikteki kıllar olarak adlandırılırlar. Bir şey ya da biri onlara dokunursa tuzak harekete geçer. Bitki midenizdekilere benzeyen sindirim sıvıları üretir. beş ila on iki gün içinde avdan neredeyse hiçbir şey kalmaz. Tuzak yeniden açılır ve yağmur avın kalıntılarını yıkar. Günümüzde insanlar su altında bile kendilerini güvende hissedemiyorlar. Artık bütün deniz yosunları her bir çim yaprağı parmağınızı çiğnemek için sabırsızlanıyor. Hayat pek çok açıdan kökten değişti. Ormanların içinden geçmesi planlanan yeni yol ve otoyolların inşası için çok daha fazla hazırlık, güvenlik önlemleri ve daha gelişmiş aletler gerekiyor. İyi tarafından bakarsak gezegenimizde her zamankinden daha fazla oksijen var. İnsanlar yaşam tarzlarını yeni düzene göre ayarlamaya başladılar. Artık parklarda koşmuyor, bisiklete binmiyor, açık sularda yüzmüyor ve açık hava etkinliklerinin tadını çıkarmıyoruz. Spor salonları, yüzme havuzları ve paket servis yapan lokantalar çok popüler hale geldi. Büyük etçil felaketi insanların beslenme şekillerini değiştirdi. Eskiden tükettiğimiz güzel sebzeleri yetiştirmek günümüzde hiç kolay değil. Patates, havuç, brokoli ve aklınıza gelebilecek diğer her türlü sebze ender bulunan lezzetler haline geldi.
İnsanlar artık yürümüyor. Yolunuza çıkan hangi ağaç ve çalının sizi lezzetli bir yiyecek gibi görüp saldıracağını bilemiyorsunuz. Bu nedenle arabalara sürekli artan bir talep var. Tüm çiçekçiler kapandı. Güzel çiçek aranjmanlarının müşterileri yeme gibi kötü bir alışkanlıkları vardı. Düğünler kesinlikle değişti. Gelin buketlerini bekarlara atma geleneği artık birinin hayatına kastetmeye eşdeğer sayılıyor. Yakala bakalım. Ne yazık ki pek çok hayvanın nesli tükendi. Çoğunlukla en yavaş olanlar yok oldu. Felaketten sağ kurtulan hayvanlar ya etçil bitkilerle birlikte yaşayabilecek şekilde evrim geçiriyorlar ya da daha güvenli alanlara kaçıyorlar. Vahşi doğada yaşayan pek çok hayvan artık kasaba ve şehirlere geliyor. Bu arada günümüzdeki en güvenli ve popüler yerleşim yerleri çöller. Buralarda pek su ve market olmamasına rağmen gittikçe daha fazla insan burada ev inşa ediyor ve buraya taşınıyor. Çölde yaşamayı tercih eden insanlar arabalarına giderken bir iki kaktüsün yanında gezmekten çekinmiyorlar. Fakat bu kaktüslerden bazıları avlarını tespit edip onlara diken fırlatmayı öğrendi. İğnenin etkisi sonucunda düşen ava nasıl ulaştıklarını kimse bilmiyor. Sonuçta emekleyemezler değil mi? Asıl etçil bitkiler varlıklarını sürdürüyor ancak onlar da evrimleşti ve artık çok daha güçlü ve büyükler. Her halükarda insanlar etçil bitkiler dünyasında yaşamayı öğrenmeye devam ediyorlar. Ah, şu an bir bitki öldürücü için nelerimi vermezdim.